Evet arkadaşlar, bir tane beyaz kaçak. Önce arkadaşın kuşu zannettik. Kuş göstermedik. Ama daha sonra onun olmadığını anlayınca kuş gösterdi. Kuş etrafımızda uçuyor. Yalvar yakar da şaşkın bir vaziyette bakıyor.
Güzel bir kelebek daha.
Ercan'ın Mardin'i değil, Mersin'i işte.
Dönüyor dönüyor.
Ben az
Ercan Ercan dediniz. Mardin'le kelebeği karıştırıyorsunuz. Bir de kuşçuyum diye geçiniyorsunuz. Bu yaştan sonra ben mi öğreteyim size kuşçuluğu ya?
He.
Ben ki havadaki kuşun ağzındaki dişi bile, bile gören adamım ya.
Ama kuşlarda diş yok.
İşte göremiyorsunuz işte. Şu kuy-
Bu arada Murat'ın kelebeği de çok güzel dönüyor ha.
kuyruksuz mu? O nereden çıktı? Aşağıdan kalktı o.
Kendi yavrusu.
Ha.
Da bu dönmüyor.
Arap sazlığıyla şeyin yavrusu mu Ali abi?
He?
He?
O kendi yavrusu.
Sanki kendi kuşlar dönüyor diyordu ama dönmüyor.
Tamam, kuyruksuz karabaş.
He.
Uç.
Arap sazlığıyla karabaşın yavrusu mu?
Olabilir, bilemiyorum.
Uçurursan döner. Aa geldi beyaz. Geldi. Direkt direkt geliyor. Direkt direkt.
Onun sanki birisi çok kaçırmış.
Evet, evet, evet. Yine o tarafa gitti. O bizi gördü, gelecek. Orada da bir karabaş uçuyor ama yok, şeyinmiş o. Bimin üzerindekininmiş.
Şeyi bantladım anasını ya.
Kırmızı mı?
He.
Banttan mı var?
Evet, kelebek tur atıyor. Hafta içi kaçak koymamış, yakalamışlar. Şimdi kaçak bekliyoruz. Kaçak gelmiyor.
Ama hiç yem yemiyor bu arada. Yemlerin içine at.
Evet, videoyu başlattık bakalım. Bugünün ikinci videosu olacak ama
Ahmet o yemliğin ağzını sakın açık bırakma ha.
bazen böyle başlıyoruz. Bir action olmadığı için paylaşmıyoruz sizlerle. Belki bu video onlardan biri olacak. Haberiniz bile olmayacak. Ben de Şükrü'nün videosunu açıyordum. Tam izlemeye başlamıştım. Kariyerimi bitiren kaçaklar diyor. Sanki kariyeri varmış adamın da. Şükrü başlık atmış da kariyerimi bitiren kaçaklar diye. Sanki kariyeri varmış da bitecek. Olmayan şey nasıl bitsin? Sen
Tabii adam e, bütün güzel dolapçılarını kaçırdı.
kaçırmasın, acele etmesin. Dolapçı beslemek kolay mı?
Dolapçı uçurmak kolay değil.
E sen de vermişsin bir tane kaçak. Arkadaşlar göstermediğiniz bir kaçağın birine Ali yakalamış. Daha ben gelmeden ne diyorlar? Dumanın üzerinde kaçağı Şükrü'ye hediye etmiş.
Ama üç dört kere o indirdi, yakalayamadı.
Olsun. Kısmet seninmiş. Ne sinir olmuştur sen yakalayınca.
Yok, baktım kedi gibi bakıyor.
Keşke burada olsaydım, çekseydin.
Kasap önünde bekleyen kediler gibi bakıyor.
İşte diyorum ya, ulan der, o kadar yorduk yorduk adam yakaladı yine.
Nereye gitti o beyaz?
O uçuyor, o inmez.
Hiç belli olmaz ya. Bakarsın canı sıkılır.
O yorulur, gelir buraya kendi kendine iner, öyle yer.
Hmm. Yorulmasını bekleyeceğiz şimdi kuşun.
Aa, kaçak indi.
Şşt, Ahmet.
Ahmet kaçak indi.
Kaçak indi.
Şeyin o ya.
Kimi?
Murat'ın.
Murat'ım.
Murat ne zaman öyle? Olsun, yakalayalım.
Şük Şükrü'ye, Şükrü'yse yakalayın vermeyin.
Tamam, Şükrülü kuş zaten. Oo.
Boncuğunu alalım.
Aç aç.
Açsa kesin olur.
Acından ölüyor. Şimdi yakalasın, telefonu açacağım da. Hadi Ahmet. Arkadaşlar az önce telefon geldiği için kapattım. Bunu yüz kere kovduk. Yalvar yakarların kuşları. Bir kere daha burada bizim mübarek yemimizi yendi ya, daha iflah olmaz, gitmiyor. O fırça sapı nerede? Fırça sapıyla kovalayalım şunu. Oğlum biz kendi kuşlarımıza bakamıyoruz. Kuş göstersene lan. Kovuyoruz da gitmiyorlar arkadaş. Senin yüzünden kuşumuz kaçacak. Nereye gitti o namussuz? Ha, uçuyor. İlk başta geldiğinde kaçak zannetmiştik.
Şükrü'nün karga için kuşları kaçıracağım.
Vallahi ya. Vazgeçtim. Evet, sakin oluyoruz. Serhat Reis kaçak var dedi.
Amcaoğlu yavaş ha.
Aşağı gitmiştim. Kaçağı görmeye çalışıyorum ama... Ney lan kaçak?
Şu Mardin Mardin.
Mardin.
Aç ha orada bak.
Ha şu ortadaki.
He tepeli. Oyunlu ama ha. Kendiliğinden baktım patır patır iniyor.
Çok oldu mu indireli?
Duman. Valla onu on dakikadır buradadır ya.
Yeme buraya. Oyalıyorum ben geleyim diye.
He ben ellemedim. Oyunlu zaten. Pat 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 baktım vurarak iniyor.
Zaten hafta içi yakalamışsınız, hiçbirinin videosu yoktu. Toplu video çektik Aydın'a verirken. İşte bana niye geliyorsun kardeş?
Hangisini ya?
He? Burada burada.
Dolapçıları mı?
Dolapçı, Mardin.
Birini ayrı ayrı, birini ben yakaladım akşam.
Tamam işte.
Birini Ali yakalamıştı.
Ali bir tane de dolapçı yakalamış, Şükrü'ye vermiş. Şükrü çok uğraşmış, yakalayamamış. Sonra Ali yakalamış. Baktım diyor orada masum masum bakıyor böyle be.
Arap.
Ciğere bakan kedi misali. Yüreğim cız etti diye çağırdım verdim. Çocuklar gibi şen dedi gitti. Biliyorum kuş, <laughs> kuş, kuş bana doğru geliyor.
He ben o yüzden dedim.
<laughs> Yo yo, bir yandan ona bakıyor.
Ama kuş kart ya.
Yaşlı mı?
Yaşlı ya.
Sokalım içeriye.
Tam da bize denk geldi ama ha.
Denk geldi derken?
Ya erkek belli halinde.
Sabunların birine vururuz. Sabunlar.
He. Tam ihtiyaç
Aa şu arkadaki sabuniye vururum. O sabuni.
ihtiyaç üzerine. Bugün bir arkadaşı aradık. Ee, şey yaptı.
Şu kartal gibi ama ha.
Şu istemedi.
Bakma böyle durduğuna. Kanatlar manatlar nasıl böyle kuyruklar da açıyor. Kartal gibi vallahi.
Şimdi <laughs> aç dedin ya, o da açıyor.
İri yarı böyle.
<laughs> Rahatladı bu amcaoğlu, bu daha gitmez. <laughs>
Kalkmaz kolay kolay. O yüzden şey değil. Mardin ya.
Rahatsın ha. Ama kalkarsa durmaz.
Baskı olsaydı ya. Kalkarsa gider.
<laughs>
Kalkarsa gider.
Yuva şey e, kümesin önüne doğru at bari de garanti olsun. Evet arkadaşlar, akşam oldu.
Şimdi de oraya gitmiyor ha bak.
Baya baya bir bekledim. Kaçak göçek yok. Bir dönem Ali'nin kümesini açtık. Geri kapattık. Sonra Serhat'ın kümesi açtık. Ben gittim aşağı.
Totem yaptım be. Hayvana bak gitmiyor kümesi ha.
Serhat arada amcaoğlu kaçak var diye.
Bak burada istediğin gibi her türlü gidiyor geliyor, bak buraya gitmiyor.
Üstüne yürüsek.
Dikkat et de o sana yürümesin.
<laughs> Mümkün, o da mümkün. Yem arıyor, yem. Yem kümesin içinde çok var, çok. Teyzeoğlu.
Ama kuş güzel ha, gagası magası iyi.
Ür, ürkek değil aslında ama çılgınlık da yapmayalım, kümese sokalım.
Aç ama ha, dışarıda kalmış o, yatmış kendine.
Kümesin önüne atsana.
Bu şimdi ben kalkarsam sıkışır kalkar.
Yo yo, şeyin yemi az. Şuraya bak lan, kümese gitmiyor. Gel yem burada, bak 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 bak, Serhat amcan sana yem veriyor. He, he, hop hop, aman aman gözün.
Kart o ya.
Pişmez mi eti diyorsun yani? Düdük, düdüklü de pişiririz.
Kaz eti gibi. Kaz eti gibi. Beklersin ki pişer.
Lan atsın işte, bak oraya. He. Git oraya. Şuraya git. He. Lan içeri sok, daha ne uğraşıyorsun?
Ayağım çekti vay anasını.
Hı. Hayırlı uğurlu olsun. Marka var mı? Sa say.
Ben sana demişim kuş kartal gibi bak. Harbi kuş kartal gibi ha.
Açsana şöyle kanatları iyice bir.
Bak bak.
Ey maşallah.
Vallahi ya, değil mi?
Sen havada uçuşunu gördün ondan. Ben görmediğim için uçuşunu.
Ya iniyordu, ben dedim lan bu ne kadar büyük kanatları var bu kuşun. Ee, kanamış uğurlu mu ne var ya?
Patlatmış mı uğur mu var?
Sese bak ha.
Nereden geliyor?
Video çekiyor mudur sesi?
Sessiz olursak çeker. Lan!
O ne? Kalbi mi atıyor?
Kalbi atıyor hayvanın. Kut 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 kut.
Korktu yani. Beni de senin gibi biri yakalasa benim de kalbim atar öyle.
Değil mi?
Oh maşallah maşallah.
Kara sakallı bir şey. Ama kuş güzel ha amcaoğlu.
Yavru alırsınız aga ya. Uçurmayın. Bantla hemen. Var mı ağzında ağzında bir şey?
Kuş yaşlı ya.
Ya benden de yaşlı değildir.
Aa bir tane de beyaz gidiyor.
O bir tane beyaz uçup duruyordu. O olabilir.
Bu ağzında bir şey var mı diyorsun ya. Üç tane yem var. Yakaladık ha, boğazında kalmış hayvan.
<laughs> Yutu, yutamadı.
Vallahi ha çek bak ha.
<laughs>
Yutmamışsa. Ha yok gitti. Bir tanesi kaldı bak.
Geri gitti. Aç, açınca gitti. Bırak hayvanı rahat bırak. Bantlayacaksan bantla. Karantinaya alacaksan karantinaya al. Kaçak geliyor.
Yok ya o şeyin amcaoğlum yok.
He o değil, başkaymış. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyek?
Dur marka var mı ya?
O yukarılara bak. Bazen yukarıya takıyorlar ya.
Bak bak kuşa bak.
Evet arkadaşlar. Kaçağımız, akşam kaçağımızı yakaladık.
Hiç but, butta et yok ha.
Hasta o zaman aga.
Bak butuna baksana et yok.
Karıştırma kuş.
Yani kesip de yemeye kalksan.
<laughs> Yani o değil, hasta olmasın.
Gel gel uçuşuna bak.
Bulaştı. Hakikaten ha, bir çekek hiç.
Mardin bu kuş. Baska kuş. Baska değil ki. Bak. Of.
Oo, perfect.
Tamam. Bu kuşu beslenir.
İnşallah, hadi bakalım.
Ama dediğim gibi kuş yaptık ya belli.
Evet arkadaşlar, kuş güzel. Mardinler çoğaldı bir anda.
Ya.
O kadar Mardin verdim, Mardinler tekrar çoğaldı. Hakkımızda hayırlısı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bant nerede?
Fıçının içinde. Diğerini yem fıçısının içinde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.